Evet Mehmet abi, e, şimdi buradayız bir çakmak tamiri yapacaksın.
Evet.
Bu çakmağın, e, çakmağın neyi vardı?
Bu çakmak yukarıya gaz vermiyor. Ee, manyetoya bastığın zaman bunu açtı mı bu çiftli yanması lazım. Ama yanmıyor. Biz şimdi bunu yapacağız. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bu bu çakmağı yapacağız. Bu bu ponton bunun da yukarıya gaz vermiyor.
O çakmağın neyi var Mehmet abi?
Ee, ateşlemesi yok. Bunu sökeceğiz. Şimdi benim aslım Gaziantep. Ben bu da- Çakmak Doktoru lakabını da Gaziantep Devlet Hastanesi'nin önünde çakmak tamirciliği, kapısının önünde çakmak tamirciliği yaparken oranın senesi başhekimi o, o lakabı bana taktı.
Başhekimi. Olay nasıl oldu peki abi?
Bir tane çakmak getirdi bunu yapabilir misin dedi. Ben dedim hocam yaparım. Sen bunu yap görüşelim dedi. Ben bunu çakmak e, Donhul çakmaktı. E, kalite bir çakmak. Çakmağı yaptım. Dört gün sonra geldi çakmağı aldı gitti. Hiçbir şey sormadı.
Para da ödemedi.
Yok bir şey demedi. Sonra baktım iki gün sonra hastanenin o yazı tabelacısıyla birlikte geldi. Dedi ki şuraya çakmak doktoru yaz. Bu adam bu ünvanı hak etti. Ben bunu dedi çok yerde dolaştırdım kimse yapamadı. O çakmak doktoru lakabını Allah kendinden razı olsun.
Peki bu çakmak doktoru lakabı kaç yıldır sende var Mehmet abi?
Çakmak doktorluğu lakabı sene 82'den beri var. Dükkanım e, derinliği 2 metre. Ama çapı 80 santim.
Kaç yıldan beri burada hizmet veriyorsun?
Ee, Seyyar olaraktan çok eski ama dükkana dükkanda 84'ten beri dükkandayım. Çakmakçı'da eskiden seyyarlar vardı. Seyyar döneminde e, gaz doldururlardı. Tamir yapan yoktu. Ama şu Hatay'da da tekim.
Şu anda sen Hatay'da da teksin.
Şu anda Türkiye'de de yoktur yani. Bana yurt dışından, şehir dışından çok yerden çakmak gelir tamire. Geç kaldık. Daha erken gelseydi daha güzel olurdu. Şimdi meyvelerini şimdi toplamaya başladık ama e, artık yaş da ilerledi. Yoksa reklamın iyisi kötüsü olmaz. Çok da güzel. E, bu e, lakabı aldıktan sonra işlerimiz güzel oldu. Yani ben de yaptığım işten memnunum. Severek yapıyorum işimi. İcat edilmedi.
Tamir edemeyeceğim çakmak icat edilmedi.
Çok iyi tanıyorum.
Ee, nasıl bir?
Çok iyi bir insan. iyi bir esnaf. eee, sevilen bir insan. Ben 9 senedir bu işe başladım. Başladığım günden beri komşuluğu olsun, işi olsun hiçbir şikayeti yok. Mükemmel bir insan. Yoktur. Yani her şeyi tamir ediyor. Elinden her şey geliyor. Kayınvalidem burayı büfe olarak açtığında, kendisi de orayı açtığında büyük destekçisi bu arada kayınvalidem. Kayınvalidem onun hikayesini anlatır. Keşke onunla röportaj yapsan anlatır, tam anlatır size. Üç çocuğunu şu küçücük dükkandan okuttuğunu, üniversiteye okuttuğunu, iyi yerlere getirdiğini devamlı anlatır kayınvalidem. Yani çabayla, azimle doktor çok güzel yerlere getirdi çocuklarını. Dükkanı küçük, rızkı büyük. Yani e, kurban olduğum Allah rızkını da bol veriyor.
Ondan sonra eee, bunları dağıttıktan sonra böyle söküp sonra şu şeyini ayarını yapacağız.
Peki Mehmet amcam bunu senden başka kimse yapan yok değil mi şu an Hatay'da, Türkiye'de?
Yok. Yok. Şu anda bunu yapan yok. Şimdi bunun şu şeyin düzeltmesini yapacağız. Ayar yukarıya gaz vermesi için, kaldırması için biraz
Tamam.
onları tamir ediyoruz.
Peki bu dupontları da senden başka yapan kimse yok değil mi Mehmet Usta?
Buraya yok. Şeyde eee, Türkiye'de yok. Bak kapat. Bak bu da orijinal bir dipon.
Bunun fiyatı ne kadar peki Mehmet Usta?
Bu 30 bin lira.
Bu çakmağın fiyatı şu anda 30 bin lira.
Şu anda 30 bin lira bu çakmak.
Bir sesini, kapak sesini falan duyabilir miyiz ustam?
İşte bu dükkan içi uzunluğu 2 metre. Çapı 80 santim.
Yani sen burada kaç yıldan beri hizmet veriyorsun usta?
Ben buraya daha önce seyyar olduğum için seyyarken eee 76'dan beri ama bu dükkana 82'den beri bu dükkandayım.
Dükkanı şöyle bir ayağa kalksam Mehmet Ustam seninle birlikte alsak.
Burada saat çeşitlerim var tamiri yapıyorum. Hemen şeyleri, Zippo benzinlerim, kalite orijinal.
Tamam.